Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün beraber on sekiz Mart iki bin yirmi beş Salı günü için burç yorumlarınıza bakacağız. Koç burcu. Bugün doğal karizmanız ve içgüdüsel davranışlarınız ön planda olacak. Partneri olmayan koçlar için yeni tanışmalar ve flörtler gündeme gelebilir. İş hayatınızda ise liderlik vasıflarınızı sergileyebilir, önemli projelerde öncü rol üstleyebilirsiniz. Ancak ani kararlar almaktan kaçının ve stratejik düşünmeye özen gösterin. Sağlığınıza dikkat etmeli, enerjinizi doğru kullanmalısınız. Boğa burcu. Geçmiş ilişkileri yeniden canlandırma çabalarınız olabilir. Ancak bu girişimlerin başarısızlıkla sonuçlanma ihtimali yüksek. Kalbinizi ve zihninizi yeni deneyimlere açmalı, geçmişi geride bırakmalısınız. Finansal konularda temkinli olmanız gereken bir dönemdesiniz. Gereken harcamalardan kaçının. Sağlığınıza özen gösterin ve stres yönetimine dikkat edin. İkizler Burcu. Sosyal hayatınız hareketli olduğu bir gün sizi bekliyor. Yeni insanlarla tanışabilir, neşe ve iyi sosyal deneyimler yaşayabilirsiniz. Rutinlerinizi genişletmek ve günün tadını çıkarmak için fırsatlar yaratın. İş hayatınızda yaratıcı fikirlerinizle dikkat çekebilir, ekip çalışmalarında başarı elde edebilirsiniz. Sağlığınıza dikkat etmeli, dinlenmeye zaman ayırmalısınız. Yengeç Burcu. Ailevi meselelerle ilgili bazı endişeleriniz olabilir. Duygularınızı dengelemek ve içsel hislerinize odaklanmak bu süreçte size yardımcı olacaktır. Kariyerinizde önemli kararlar almanız gerekebilir. Sezgilerinize güvenin, sağlığınıza özen gösterin ve duygusal stresinizi azaltacak aktiviteler yapın. Aslan Burcu. Bugün uzun zamandır beklediğiniz haberleri alabilir ve umut dolu gelişmeler yaşayabilirsiniz. İmkansız gibi görünen meselelerin çözüldüğünü görmek motivasyonunuzu artıracaktır. Kariyerinizde yeni fırsatlar yakalayabilir, liderlik vasıflarınızı sergileyebilirsiniz. Aşk hayatınızda ise sevdiğiniz kişiyle romantik anılar yaşayabilirsiniz. Başak Burcu. Kendiniz için özel zamanlar yaratmanız gereken bir gün. Keyif aldığınız aktivitelerle meşgul olmak, ruh halinizi olumlu yönde etkileyecektir. İş hayatınızda detaylara verdiğiniz önem sayesinde başarı elde edebilirsiniz. Finansal konularda ise bütçenizi gözden geçirmek ve gereksiz harcamalardan kaçınmak faydalı olacaktır. Sağlığınıza özen gösterin ve stresten uzak durmaya çalışın.
Terazi burcu. Yeni fikirlerinizle oturup plan yapma ve bunları hayata geçirme isteğiniz yüksek. Sahip olduğunuz yetenekleri fark etmek ve göstermek önemlidir. İş hayatınızda yaratıcı projelerde yer alabilir, ekip çalışmalarında liderlik rolü üstleyebilirsiniz. Aşk hayatınızda ise partnerinizle birlikte yeni deneyimler keşfedebilir, ilişkinizi derinleştirebilirsiniz. Sağlığınıza dikkat etmeli, dengeli bir yaşam tarzı benimsemelisiniz. Akrep Burcu. Duygularınızı kontrol etmekte zorlanabilirsiniz. Geçmişten gelen bazı konular tekrar gündeme gelebilir. Kariyerinizde stratejik hareket etmeniz gereken bir gün. Ani kararlar almaktan kaçının. Finansal konularda ise riskli yatırımlardan uzak durmanız faydalı olacak. Sağlığınıza özen gösterin ve duygusal dengenizi korumaya çalışın. Yay burcu. Yeni insanlarla tanışabilir, kendinizi rahat ve heyecanlı hissedebilirsiniz. Yeni ve umut dolu yollar sizi bekliyor. Kariyerinizde uluslararası projeler veya seyahatler gündeme gelebilir. Aşk hayatınızda ise partnerinizle birlikte macera dolu aktiviteler planlayabilirsiniz. Sağlığınıza dikkat etmeli, enerjinizi doğru kullanmalısınız. Oğlak Burcu. Bugün geleceğinizle alakalı net kararlar alma aşamasında olabilirsiniz. İş disiplininiz ve sorumluluk duygunuz sayesinde hayatınızdaki birçok şeyi kontrol altına tutabiliyorsunuz. Ancak çevrenizdeki bazı insanlar sizin bu disiplin tavrınızı yanlış anlayabilir ve fazla katı olduğunuzu düşünebilirler. İş hayatınızda önemli gelişmeler kapıda. Sabırlı olmanız ve stratejik düşünmeniz gereken bir dönemdesiniz. Finansal konular gündeminizde olabilir. Eğer yeni bir yatırım yapmayı düşünüyorsanız acele etmemeniz gerektiğini unutmayın. Uzun vadeli planlar yaparak adım atmanız sizin için daha faydalı olacaktır. Borç veya kredi gibi konularla ilgileniyorsanız detayları dikkatlice inceleyin. Kova burcu. Bugün sosyal hayatınız oldukça hareketli olabilir. Uzun zamandır görmediğiniz insanlarla yeniden iletişim kurabilir ve eski dostluklarınızı canlandırabilirsiniz. Yeni sosyal bağlantılar kurma olasılığı sizi heyecanlandıracak ve kendinizi çok daha enerjik hissetmenize neden olacaktır. Özellikle iç çevrenizde kendinizi göstermek isteyebilirsiniz. Yaratıcı projelere yönelmek ve farklı fikirlerinizi ortaya koymak için harika bir zaman dilimi içerisindesiniz. Finansal konularda dikkatli olmalısınız. Beklenmedik harcamalar ortaya çıkabilir. Maddi konularda fazla iyimser davranmak yerine gerçekçi ve planlı hareket etmeniz gerekiyor.
Eğer yeni bir yatırım düşünüyorsanız detaylı bir araştırma yapmanızda fayda vardır. Aşk hayatınızda heyecan verici gelişmeler yaşanabilir. Partnerinizle birlikte yeni ve farklı aktiviteler yapmak ilişkinizi güçlendirebilir. Eğer bekarsanız sosyal çevreniz aracılığıyla tanışacağınız biri ilginizi çekebilir. Balık burcu. Sezgilerinizin rehberliğinde ilerlediğiniz bir gün olacak. İçsel dünyanıza yönelmek ve kendinizle baş başa kalmak isteyebilirsiniz. Son zamanlarda yaşadığınız olayları gözden geçirerek duygularınızı anlamlandırmaya çalışacaksınız. Meditasyon, yazı yazma veya sanatsal faaliyetlerle ilgilenmek size iyi gelebilir. İş hayatınızda bazı belirsizlikler olabilir. Planlarınızın tam olarak gerçekleşmediğini hissedebilirsiniz ama sabırlı olmanız gereken bir dönemdesiniz. Kendinize ve yeteneklerinize güvenin. İlerleyen günlerde işlerin yoluna girdiğini göreceksiniz. Maddi konularda dikkatli olmanız gerekiyor. Özellikle gereksiz harcamalardan kaçınmalı ve bütçenizi dengede tutmalısınız. Bugün büyük finansal kararlar almak için pek uygun bir gün değil. Aşk hayatınızda romantik ve duygusal anılar yaşayabilirsiniz. Eğer bir ilişkiniz varsa partnerinizle olan bağınızı güçlendirmek için birlikte kaliteli vakitler geçirmelisiniz. Eğer bekarsanız ruh eşinizle karşılaşabileceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Sağlığınıza özen göstermeli ve zihinsel olarak kendinizi rahatlatacak aktiviteler yapmanız gerekiyor. Uyku düzeninize dikkat etmek, sağlıklı beslenmek ve doğada zaman geçirmek enerjinizi dengelemenize yardımcı olacaktır. Eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.